Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi dolgulu harika bir bazlama yapacağım. Kahvaltılarınızı bu bazlamayla zenginleştirebilirsiniz. iki yemek kaşığı tereyağı eritmiştim. Kaba öncelikle bunu alıyorum. Eritmeden de yumuşak tereyağı kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve öncelikle bir bardak un ekleyeceğim. Sonra gerektiği şekilde azar azar un ekleyeceğim. Toplamda hamur yoğurma işlemi tamamen bitene kadar bir buçuk su bardağı un kullanmış olacağım hanımlar. Yine kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Evet, azar azar unu ekleyip karıştırıyorum. Ve artık elimle yoğurmaya devam edebilirim. Hamur artık toparlanmaya başlıyor. Hamuru çok iyi bir şekilde toparlayıp yoğurduktan sonra böyle yuvarlayacağım ve buzdolabı poşetine koyup buzdolabına kaldıracağım. Bir saat dinlendireceğim. Ama isterseniz bir gece önceden de bu şekilde hazırlayıp buzdolabında muhafaza edip ertesi gün bu bazlamayı yapabilirsiniz. Hamurunuz daha da dinlenmiş olacaktır. Evet, bu şekilde dolaba koyup bir saat sonra çıkaracağım. Şimdi bir adet patatesi tencereme koyup haşladım. Soydum ve iri iri doğradım. Bir çay kaşığı kadar tuzu ilave edip bir ezici yardımıyla patatesleri ezdim. Çatal da kullanabilirsiniz. Mümkün olduğunca patatesleri ezmeye çalışıyorum. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı mayonezi ekleyeceğim. Yine karıştırmaya, ezmeye devam ediyorum.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Videomu da sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Desteğiniz için çok teşekkürler şimdiden. Patates iç harcımız artık hanımlar hazır. Bir kenara alıyorum. Ve bir saat dolapta dinlenen hamurumuzu çıkartacağım. Tezgaha çok az un serpeliyorum. Hamurumu kenarda biraz yoğuracağım tekrar dıştan içe doğru hareketlerle hamuru biraz daha pürüzsüz hale getirmek için biraz yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pürüzsüz bir hamur elde ettik. Şimdi biraz elimle açıp merdane yardımıyla hamurumu biraz büyüteceğim. Hemen hemen bir pasta tabağı büyüklüğüne gelince hamuru açmayı bırakacağım.
Artık hamur istediğim büyüklüğe geldi. Ve şimdi patates iç harcımı hamurun ortasına koyup üzerine de yüz yüz elli gram kadar çeçil peynir, mozzarella peyniri, kaşar peyniri nasıl arzu ederseniz bol miktarda peynirin miktarını size bırakıyorum. Ben yüz yüz elli gram kadar çeçil peynir kullandım. Daha fazla da ekleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi de hamurun kenarını böyle ortaya doğru pile yapar gibi toparlayacağım. Toparlayıp bu şekilde sıkıştırıp kapatıyorum ortasını. Ters çevireceğim. Biraz elimle hafif hafif bastırarak açıp merdane ile devam edeceğim. Merdaneyi de yine çok bastırmayacağız. Yavaş hareketlerle hamurumuzu büyüteceğiz. Bazlama yeteri kadar büyüdü artık hanımlar. Hemen ocağa geçiyorum. Tavaya çok küçük bir parça tereyağı aldım ve bazlamayı üzerine alıyorum. Sürekli ters yüz yaparak bazlamayı pişireceğim. Videoda iki kez çeviriyorum ama ben tekrar tekrar bazlamayı önlü arkalı pişirdim ve sürekli ince ince tereyağı sürdüm. Hem tavaya hem bazlamanın üzerine. Tereyağı ince ince sürerek ters yüz yaparak orta ateşte yaklaşık on beş dakika pişirdim bazlamayı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Ve artık bazlamam hazır. Hemen servis tahtasına alıp dilimleyeceğim hanımlar. Dumanı çıkıyor, çok sıcak ama patates ve çeçil peynirle harika bir iç dolgu hazırladık. Gerçekten yemelere doyamayacaksınız. Emin olun çok memnun kalacaksınız ve sürekli yapmak isteyeceksiniz. O kadar basit ve bir o kadar da lezzetli bir tarif oldu. Sadece peynir çeşitleriyle de yapabilirsiniz ama bu şekilde de gayet güzel oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Yapan, deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.